Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün anlatımını yapacağım modelim 5 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben kısa bir parça hazırladım. Örgüme şu an ön yüzden başlıyorum. Bunun için ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Modelimizin kurulumu arka sırada başlıyor. Sıra boyu ilmeklerimizi düz örelim. Kenar ilmeğiyle sıramın sonuna geldim. Örgümün arka yüzüne gelince kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Dördüncü ilmeğime gelince ilmeğimi tersinden örüyorum ama iki defa dolayarak. Tekrar ipimi öne aldım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru alıp ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki defa doluyorum ama. 1, 2, 3, 4. 5. ilmeğe gelince ters olarak iki defa dolayarak örüyoruz. Kalan 4 ilmeğimi de düz örüyorum. Sıramın sonuna geldim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra 3 ilmek düzüm var. Dördüncü ilmeğimiz iki defa doladığımız ilmek. Aynı şekilde tekrardan iki defa dolayarak ilmeğimi örüyorum. Aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. 5. ilmeğim pardon. 5. ilmeğime gelince iki defa dolayarak örüyorum. 4 ilmek düz. 5. ilmeği çift dola. Kenar ilmeğim. Burada 3 ilmek düzüm var. Üçünü ördüm. Dördüncü ilmeğe gelince iki defa dolayarak ters bir şekilde ördüm. Arada 4 düz.
Beşinciye gelince ters olarak örüyoruz ve iki defa doluyoruz ilmeğimizi. 1, 2, 3, 4. Beşinciye gelince iki defa doluyoruz. Ters olarak ördüm. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 4 ilmeğimi ördüm. Buradan sıramız 3 oldu. Devam ediyorum. Aynı şekilde iki defa doladım, ördüm onu da. İki defa doladım, ilmeği gelince tekrar iki defa doladım. İki defa doladığımız ilmeği aynı şekilde tekrar iki defa doluyoruz. Sıranın sonuna geldim. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzde de aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi kenar ilmeğinden sonra aynı şekilde tekrar 3 ilmeğimi örüyorum. 3 ilmeğimi ördüm. Buradaki ilmeğe gelince ilmeği şişimden saldım. 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğim var. İlmeğimin altından içine girdim. 4 ilmeğim de şişimin üstünde. Bunları üstünden atlattım.
Bu şekilde. Aynı şekilde ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi saldım. 4 sırasını. İlmeğimi 4 sırasını saldım ve ilmeğimin içine girip 4 ilmeğimi de şişimin üstüne aldım. Bir seferde tek ilmeğe döndük. Düz olarak ördüm. Son modelim. İlmeklerimi açıyorum. Dördünü açtıktan sonra en alttan ilmeğimin içine girdim. Açtım. İlmeklerim de üstünde duruyor ve tekrar ilmeğimizi topladık. Şimdi örgümün arka yüzüne gelince tekrar aynı ilmekleri iki defa dolayacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar toplama yerine gelene kadar devam edelim. Toplamda 4 sıra olması gerekiyor. 4 sıra sonra devam edelim. Bu şekilde 4 sıramızı tamamladık. Tekrardan toplama yapmamız gerekiyor. Bunun için kenar ilmeğinden sonraki 3 ilmeğimi düz ördüm. İki defa doladım ilmeğe gelince ilmeğimi bu şekilde tekrar açıyorum. Üçünü açtık. Sonuncusu da bu. Onu da açıyorum. Bu şekilde buradaki 4 katlı olan ilmeğimi yeni 4 katlı ilmeğimin üstünden atlattım. Tekrar ilmeğimi ördüm düz olarak. Aradaki düzlerim. Buraya gelince ilmeklerimi açıyorum. İçine girdim.
İlmeğimi ördüm. Aynı ilmeği düz olarak bu defa ördüm. Son modelime geldim. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimi açtım. 4 sıramı. Burada ilmeğim dörtlü. Burada da 4 kat var ipim. İç içten geçirip ilmek haline getirdik. Düz olarak ördüm ilmeğimi. Kalan ilmeklerimi sıramın sonuna geldim. Modelim bu şekilde. Bundan sonrası birbirine devam ediyor. Örgümün arka yüzü de bu şekilde. Modelimin biraz daha ilerlemiş hali. Örgümün arka yüzü, ön yüzü. Örmeyi düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.